Evet, görüyorsunuz, e, gökyüzünde e, Türk bayrağı var. Evet, gerçekten e, şu anda e, Heybeliada'nın e, neredeyiz? E, Çam Limanı e, burası. Yani e, görüyorsunuz uçak ne kadar güzel e, Türk bayrağı yapmış. Evet, gerçekten e, size burayı anlatmak istiyorum. E, burada e, gördüğünüz üzere e, yatlar var. E, bu yatlar e, hep böyle çok büyük maliyetler içerisinde. Yani bir milyon dolar, iki milyon dolar, üç milyon dolar, e, çok ciddi anlamda. E, ve e, bu yatlara da hani e, İstanbul'un böyle elit insanları, yani böyle çok zengin insanlar e, buraya geliyorlar. E, burada bir nevi tatil e, vesaire falan e, yapıyorlar. Yani e, yani lüks tatil e, dediğimiz yerlerden birisi. E, görüyorsunuz. Yani e, o kadar İstanbul'a geldim ama e, emin olun <laughs> yani e, burada bir abimiz dedi ki ya Heybeliada'yı görmediysen İstanbul'a e, geldim deme hiç dedi. Yani gerçekten e, inanılmaz güzel, inanılmaz güzel. Yani ben de e, yani neden burayı görmedim diye böyle çok e, şey yaptım. Evet, yukarıda da e, sanatoryum e, var, görüyorsunuz. Evet, burası gerçekten böyle çok e, muhteşem bir e, doğaya e, sahip. Evet, çok muhteşem e, bir liman. E, evet, orman yangınlarının olduğu yerlerden birisini e, görüyorsunuz e, şu anda. Evet, e, şurada da e, bir askeri e, tesis varmış e, önceden. E, gerçekten e, burası yani e, inanılmaz derecede güzel. Yani hani bir e, New York, bir Norveç, bir İsviçre, e, yani biz hep Instagram'da e, oraları e, görürdük ama yani bizim gerçekten ülkemizin her bir yeri cennet. Yani e, İstanbul'un e, ise gerçekten Heybeliadası, e, burası inanılmaz derecede e, güzel bir yer. Yani Rabbim gerçekten çok güzel e, nimetler e, nasip etmiş. Evet, görüyorsunuz.
Evet, şu anda e, Heybeliada'nın e, Çam e, limanındayız değil mi Yasin Bey?
Limanı. Evet, evet.
E, evet, bize biraz burayı anlatır mısınız?
Ee, Çam Limanı ben e, doksan dörtte buraya gelirken burada e, rahmetli Laz Ali amca vardı, köfte satıyordu. Orada Turan amca vardı, kayık kiraya veriyordu. Burada da Nezi abi vardı, o da kayık kiraya veriyordu. Şurada da eski Rumlarda kalan bir top sahası vardı. Kartal, Pendik burada maç yapıyordu.
Evet.
Sonra zaman ilerledik buraya da on bir senede geldik buraya. Buradan da bizden önce çok kötüydü. Çöpü, çalı her şey vardı. Biz temizledik. Bir şeyler yaptık, ağaçları diktik, temiz bir yer. Ada halkı herkes ücretsiz bedava gelip burada denize giriyor. Sadece dışarıda gelen insanlara şezlong şemsiye karşısında bir ücret talep ediyoruz.
Hı hı.
E, güzel bir yer. Dilerim hep böyle kalır.
Hı hı.
E, arkadaşlarımız, dostlarımız gelsin. E, ada güzel bir yer.
E, bu karşıdaki e, yatlar, e, bunlar normal çalışıyor mu? Bunların
Yok, bunlar kendi, e, kendi özel yatlar.
Evet.
Buraya geliyorlar. Hafta cuma günü akşamdan geliyorlar.
Evet.
E, pazar akşamında herkes gidiyor. E, pazar akşamında herkes kendi evine gidiyor. Kendi özel yatları. Herkes buraya gel. Burası güzel bir koy olduğu için, akıntı falan bir şey olmadığı için yatlar burada rahat duruyor. O yüzden herkes buraya geliyor.
Evet, onların değerleri
E, değerleri çok yüksek.
öyle mi? Mesela?
Mesela şu an burada en ucuz yat bir trilyon.
Oo.
Bu, bunun üstüne baksan belki beş trilyonluk yatlar var.
<laughs> Evet, yani e, şimdi şöyle bir şey, e, gerçekten e, yani Yasin Bey on bir yıldır e, burayı işletiyor. E, ben gerçekten kendisini tebrik ettim. Yani böyle e, güzel bir tesisi, e, bir saniye, hatta ben e, kamerayı e, geriye verebilirsem e, burayı bir saniye. Evet, veremedik ama şey, e, yani gerçekten e, çok başarılısınız hani bu konuda.
Teşekkür ederim.
E, güzel bir e, şey yapıyorsunuz. Peki burada e, yani hiç unutamadığınız böyle bir e, aklınızda kalan bir hatıranız var mı?
Var. E, rahmetli Ali amca da burada e, köfteyle gazoz sata, sattığı dönemde biz de ufaktık.
Hı hı. Hı hı.
Daha Van'da yeni gelmiştik doksan dört doksan beş döneminde. Bu top sahasında oynarken Ali amca bize hep köfte veriyordu. Allah bir kere rahmet etsin. Çok iyi bir insandı. Mekanı cennet olsun. Onu hiçbir zaman unutmuyorum. Her zaman da rahmet okuyorum.
Ha. Burası e, önceden Ali Ağa'nın da.
Ali amcanın.
Ali amcanın da.
Evet.
Siz de ondan tost yerdiniz.
Sonra vefat etti. Evet, toz, köfte.
Sonra size nasip oldu.
Ali amca vefat edince burası çok karıştı. Sonra biz adalı olarak geldik, burayı temizledik, sahip çıktık. E, Milli Emlak'ta da doğru düzgün kiramızı şeyimizi ödediğimiz için on bir senedir buradayız.
Vallahi süpersiniz.
Ee, Ali amca mekanın cennet olsun inşallah.
<laughs> Evet, e, çok
Ee, insanın memleketi, ırkı farklı, e, hiç önemli değil.
aynen.
İnsan olmak kadar güzel bir şey yok. Ali abi çok iyi bir insandı.
Aynen. Demek ki e, hani herkesin hayatında böyle unutamadığı bir tostçu amcası var.
Mekanı cennet olsun.
Yani e, bizim de bir Kamil amca vardı.
Kesinlikle öyle.
Yani e, her okulda böyle bir öğle arasında E, yanına giderdik, e, böyle tostunu yerdik ama hiç unutamadık yani onu.
Evet. Ben de hiç unutmuyorum.
Bakın size nasip oluyor yani, bu da çok ilginç.
Evet. Aynen.
E,
Bizden sonra bakalım kim gelecek, kim gidecek.
evet.
İnşallah güzel insanlar gelir.
Evet.
Ee, burası hep böyle olur. Dokusu bozulmaz.
Evet.
Hep böyle kalsın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Adayız rica ederim. Sizi tanımak çok güzeldi.
Çok sağ olun. <laughs> Çok sağ olun.
Her zaman bekleriz yolumuz düşerse.
Sağ olun. Sağ olun Yasin Bey. Evet.
Kendinize iyi bakın.
Devam ediyoruz Heybeliada'ya. Evet, e, Heybeliada'nın e, taksileri e, bunlar görüyorsunuz. Yani çok harika. Elektrikli e, hepsine. Yani e, bunları göremezsiniz böyle her yerde hani. Evet, bisiklet sürücüleri e, lütfen yavaş geçiniz diyor Heybeliada'nın. E, görüyorsunuz. Çok güzel böyle yürüyüş alanları var. E, bisiklet yerleri var. İşte manzara.
Gelip gittiği yer.
Evet, yani İstanbul'un gerçekten en güzel yerlerinden birisi diyebilir miyiz buraya?
Kesinlikle. Yani Büyükada'ya göre daha güzel. Çünkü Büyükada
Evet, en arkadaki e, yat, bakın. E, şuradaki parmağımdaki gördüğünüz yat e, beş milyon doların üzerinde e, bir değeri e, varmış. Evet, buradan daha muhteşem bir görüntü görüyorsunuz. Evet, Heybeliada. Yani e, insan burada gerçekten e, yaşlanmaz. Evet, e, orman yangınları için e, her yerde su şişeleri var. Heybeliada'da görüyorsunuz. Evet, buradan İstanbul'a baktığımız zaman Yani İstanbul'a buradan bakacaksın diyor e, üstadım. Yani
Evet, daha güzel manzarası var. <laughs>
evet. <laughs> Yani e, İstanbul'un gücü, güzelliği, e, her şeyi burada diyorsunuz.
Evet, daha e, orası ne kadar şey olursa olsun, ayrıcalıklı olursa olsun buradan oraya bakmak insanı biraz daha farklı hissettiriyor.
Evet, yani doğadan e, İstanbul'a bakmak diyelim.
Evet, evet, aynen öyle.
Evet, şu anda e, görüyorsunuz yani hani İstanbul hep böyle beton yığını e, derler. Yani e, İstanbul görüyorsunuz hep e, taş, bina e, ama İstanbul'un karşısında e, Heybeliada'dayız ve her yer yemyeşil, böyle doğallık. Gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Yani İstanbul'un cennet yeri diyebilirim burası. Evet.
Karşı mesela. O görünen yerde Çamlıca Kulesi, Kulesi var ya bak tam karşıda.
Hı hı. Evet, İstanbul. Farz et ki Kız Kulesi'nde el eleyiz. Karşımızda deniz, denizin ortasında biz. Evet, İsmet İnönü'nün evi görüyorsunuz. Atatürk'ten sonra e, Cumhurbaşkanımız.
Korudukları şey bu aslında yani. Bu şekilde restore edersen bir sıkıntı yok.
Evet. Evet, çok ilginç e, bir restorasyon e, görüyorsunuz. E, binanın e, yarısı restore edilmiş, e, yarısı ise restore edilmemiş e, şekilde. Yani e, bu şekilde e, restorasyon e, güzel oluyor değil mi? Yani esas restorasyon bu mu?
Tabii tabii bak birebir aynı bak. Yar, yarı taraf nasıl bir harabe? Yarı tarafta aslında uygun olarak ne güzel bir şekilde restore edilmiş gördüğün gibi yani.
Evet, gerçekten.
Restore edildiği zamanki o tarihteki farka bak yani.
Evet.
İlk yapıldığında demek ki bu haldeymiş. Son derece güzel bir şey.
Evet, gerçekten çok muhteşem bir görüntü. Evet, e, güzel sözlerin yazılı olduğu e, eski bir ev. Gerçekten e, çok ilginç. E, çok sakin, çok güzel, e, böyle insanın e, huzurla e, durabileceği, dinlenebileceği yerlerden e, birisi e, diyebilirim e, Heybeliada'ya. Yani e, insanlar çok doğal, e, çok güzel, çok beğendim. Yani e, Heybeliada e, anlatılmaz, yaşanır e, diyeyim. Evet, Heybeliada gezimizi burada sonlandırıyoruz. Dilimde sana yazdığım şiirler, arkamda koca bir İstanbul dolusu Leyla ve Mecnun.